Beyninin kendi kendine konuştuğunu biliyor muydun? Sohbet ediyor adeta. Kendi içindeki kişilik parçalarıyla muhabbetler ediyor ve sen tanık olarak bunları duymak zorundasın, değil mi? Ve özellikle sen beynine görev vermediğin zaman oluyor bu. Günün yarısından fazlası böyle geçiyor. İçinde bozuk bir plak gibi konuşan kişilik parçaları ve onların kendi aralarındaki kavgaları ve muhabbetleri. Ve sen bunları dinlemek ve duymak zorundasın, değil mi? Hiç bunu sorguladın mı acaba? Hiç o içinde bulunan şeyleri ne acaba diye bir soru sordun mu? Kimler yaşıyor benim içimde ve ne konuşuyorlar diye hiç merak ettin mi? Eğer bu konuda meraklanıyorsan o zaman dikkate al. Kendi içine bir dön ve sürekli kendi içinde konuşanlara bir bak bakalım. Ne zamandan geliyorlar, kaç yaşındalar ve hakkında ne düşünüyorlar? Bu senin kendi içsel mesafeni arttırabilir ve bu konuşanların karşısında sen kurban kalmak zorunda değilsin. Bunu bil. Beyninin kendi kendine konuştuğunu biliyor muydun? Sohbet ediyor adeta. Kendi içindeki kişilik parçalarıyla muhabbetler ediyor ve sen tanık olarak bunları duymak zorundasın, değil mi? Ve özellikle sen beynine görev vermediğin zaman oluyor bu. Günün yarısından fazlası böyle geçiyor. İçinde bozuk bir plak gibi konuşan kişilik parçaları ve onların kendi aralarındaki kavgaları ve muhabbetleri. Ve sen bunları dinlemek ve duymak zorundasın, değil mi? Hiç bunu sorguladın mı acaba? Hiç o içinde bulunan şeyleri ne acaba diye bir soru sordun mu? Kimler yaşıyor benim içimde ve ne konuşuyorlar diye hiç merak ettin mi? Eğer bu konuda meraklanıyorsan o zaman dikkate al. Kendi içine bir dön ve sürekli kendi içinde konuşanlara bir bak bakalım. Ne zamandan geliyorlar, kaç yaşındalar ve hakkında ne düşünüyorlar? Bu senin kendi içsel mesafeni arttırabilir ve bu konuşanların karşısında sen kurban kalmak zorunda değilsin. Bunu bil.